Hep birlikte yenileyelim. Biz olası deprem için devlet, belediye, millet ortaklaşa çalışalım derken son günlerde bakıyoruz farklı farklı açıklamalarla Sayın Şehircilik Bakanı bizi duymak yerine gazetelere ilginç demeçler veriyor. Ekranda da gördüğünüz gibi İstanbul'da kentsel dönüşümü beş yılda yapacağını ifade ediyor. Elinizi tutan mı vardı? Yani ben merak ediyorum. Allah aşkına bütün yetkiler A'dan Z'ye sizde. Yani son yirmi bir yıldır neredeydiniz? Madem beş yılda bitecekti. Son yirmi bir yılı bir kenara bırakalım. Son beş yıllık bakanlığınız döneminde heba mı oldu o beş yıl? Onun için, onun için popülizm yapacağım derken komik durumlara, komik durumlara düşme durumudur bu. İnşallah on dört Mayıs'ta bu büyük millet karar verecek. Milletin hükümeti işbaşı yapacak. Marmara depremine hazırlık seferberliğini başlatacak. Ve Boğaz'ın kıyısında Kuşkonmaz Camii'nin etrafındaki barakalara imar vermeyecek bir Şehircilik Bakanı göreve gelecek. Daha nicelerini anlatırım da gerek yok. Sayın Bakan, Sayın Bakan beş yılda yapamadığı görevle acaba İstanbul'da başka arayışlar içinde mi diye merak ediyorum. Değerli meclis üyesi arkadaşlar, göreve geldiğimizde mali disiplin ve adil kaynak dağılımı esasına dayanan bütçe disiplini bizim için bir kalite göstergesidir demiştik. Yönetim olarak disiplinli bütçe yönetimi prensiplerimiz sayesinde çok başarılı bir finansal performans sergiledik.
Değerli arkadaşlar, lütfen rica ediyorum. Sessizlik. Lütfen. Rica ediyorum. Lütfen. Muhammed Bey, rica ediyorum. Lütfen. Lütfen. Hatiplere müdahale etmeyelim. Rica ediyorum. Hayır. Lütfen. Lütfen. Lütfen rica ediyorum. Buyurun. Buyurun Sayın Başkan. Buyurun.
Ne, yaz, Allah'tan dediği de anlaşılmıyor, ne dediğini de anlamıyor.
Muhammed Bey, çok rica ediyorum. Rica ediyorum. Hatibe müdahale etmeyin. Çok rica ediyorum. Lütfen. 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 Evet Sayın Başkan, devam edelim. Lütfen devam edelim.
Bitirsin mi? Anlamıyorum dediğinde bir şey ama bitirsin bari ya.
İkincisinden hiçbir şey anlamadım bu arada. <laughs> İkincisi, ondan hiçbir şey anlamadım.
Değerli arkadaşlar, bir kere usul olarak bak en başında konuştuk. Burada hatiplere rica ediyorum müdahale edilmesin. Bak çok rica ediyorum. Lütfen. Lütfen. Hayır. Muhammed Bey, bak lütfen rica ediyorum. Rica ediyorum. Hayır, lütfen.
Evet, evet.
Evet. Devam edelim, buyurun.
Değerli meclis üyeleri, göreve geldiğimizde mali disiplin ve adil kaynak dağılımı esasına dayanan bütçe disiplini bizim için bir kalite göstergesidir demiştik. Yönetim olarak disiplinli bütçe yönetimi prensiplerimiz sayesinde çok başarılı bir finansal performans sergiledik. altmış dört milyar üç yüz on dört milyon lira büyüklüğündeki gider bütçemizin yirmi altı milyar sekiz yüz yirmi dört milyon liralık en büyük payını yatırımlara harcadık. on milyar yüz doksan sekiz milyon lirayı raylı sistem yatırımlarına, altı milyar dokuz yüz doksan yedi milyon lirayı fen işleri yatırımlarına, dört milyar dört yüz dokuz milyon lirayı ise yol bakım ve asfalt yapımına ayırdık. Bu sayede yıl içinde hizmete açtığımız parklar, kreşler, kütüphaneler, öğrenci yurtları, halk sağlığı merkezleri, mahalle evleri, kent lokantaları, hizmet binaları, altyapı tesisleri, alt ve üst geçitler, yaşam vadileri, yeşil alanlar, kültür merkezleri, caddeler, meydanlarla İstanbul'un yatırımla güçlendiği bir yılı geride bıraktık. Faaliyet giderlerimize sektörel bazda baktığımızda çevre, ulaşıma toplam otuz bir milyar lira, çevreye toplam yedi nokta sekiz milyar lira, sağlık ve sosyal hizmetlere beş buçuk milyar lira, spor, eğitim ve kültüre dört nokta üç milyar lira yatırım yaptık. Ayrıca toplu ulaşıma yaklaşık on bir milyar liralık sübvansiyon desteği verdik. İstanbul'un ulaşım yönetiminin merkezine insanı koyarak bisiklet ve yaya güzergahları, kara ve deniz ulaşımına yenilikçi ve sürdürülebilir ulaşım sistemini kurduk.
iki bin yirmi ikide ihtiyaç sahibi İstanbullulara toplam bir milyar yedi yüz altmış üç milyon lira sosyal yardım desteği verdik. İstanbul Kart'la yedi yüz on sekiz milyon lira sosyal yardım, iki yüz yirmi milyon lira yiyecek yardımı ve altmış dokuz milyon lira nakdi yardım, otuz üç milyon liralık gıda desteği, on altı milyon liralık giyim desteği, üniversitelilere üç yüz doksan üç milyon lira eğitim desteği, çocuklara kırk bir milyon lira eğitim desteği, engellilere elli dokuz milyon liralık destek sağladık. Bütün bunları ne yazık ki bugünün yanlış ekonomi politikalarının sebep olduğunu, anormal kur ve fiyat artışlarına rağmen gerçekleştirdiğimizin de altını çizmek isterim. Kaynaklarımızın doğru yönetilmesi sayesinde göreve geldiğimizden bu yana yaklaşık olarak bir nokta iki milyar euro dış borç ve on milyar lira iç borç öderken ödemelerimizin bir gün bile gecikmesine izin vermedik. Bir yandan da İstanbul'un her tarafında büyük proje ve açıklı, açılışlar gerçekleştirmenin gerçekten gururunu yaşadık. Çok şükür israfa son verdiğimiz için bütçemize hem bereket hem hareket geldi. Önümüze çıkarılan zorluklar ne olursa olsun bundan sonra da irademizden taviz vermeyeceğiz. Bize emanet edilen kaynakları kamu yararı ve mali disiplini gözeterek yönetmeye devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi kötü ekonomi yönetimi tüm Türk halkı ve çalışanlarımızı da derinden etkiledi. Bu etkileri en aza indirebilmek için iki bin yirmi ikide tüm gücümüzle çalışanlarımızla ilgili koruyucu önlemler almaya özenli bir şekilde gayret ettik. Bu çerçevede iki bin yirmi iki başında yaklaşık kırk bin kişilik altı yüz doksan altı K Y K kapsamında doğrudan hizmet alım işlerinde çalışanlarımızın yemek ve yol ücretlerini daha yüksek standartlara taşıdık. Yaklaşık on yedi bin çalışanımızı ilgilendiren on üç tane toplu iş sözleşmesinin yetkili sendikalarımızla akdini yaptık. Ayrıca iki bin yirmi iki yılı içerisinde kırk üç adet ara protokol yaptık. Bu protokoller ile çalışma şartlarında çeşitli iyileştirmelerin yanında tüm çalışanlarımız için ücret artışlarının yılda iki kez altışar aylık dilimde düzenlenmesini ne yazık ki yüksek enflasyonda ezilen çalışanlarımızın